Gel yanıma Ayşegül, gel. Gel yanıma. Gel. Gel. Huu. Zeynep. Heh, Ayşegül.
Baba ben kendi suda oynayacağım.
Tamam ama dikkatli bak, dikkatli. Dikkatli. Dikkatli, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş düşmeden. Yapma, tamam, yüzünü tutma. Gelin. Su sıçratma, gel.
Baba denizin içine soksan şey olur değil mi?
Herhalde.
Kamera olması lazım.
Abla hadi nefes.
Bekle hadi.
Yeter.
Geri değil öne.
Hayır.
Ben geri gitmiyorum. Üç, iki, bir.
<laughs> Allah sizi tavuk musun?
Ne yapıyorsun? Saçını öyle savurma.
Hadi. Hadi kafa soksana.
Güzel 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 güzel.
Hadi birlikte yüzün. Günlerce beklediğimiz gün geldi sonunda.
Yavaş.
Yapma işte, yapma, yap. Ya yapma ya.
Yavaş yapma. Güzel güzel oynayın.
Abla daha yapma lütfen. Hadi, hadi nefes. Peki. Bir. Oraya abla oraya. Abla oraya hadi.
Ne? Yeter.
Üç, iki, bir hadi babama gitme.
Hayır.
Hadi. <laughs> Üç hadi.
Yüz bakayım ha. Aferin. Aferin.
Ah.
Aferin. Oh. <laughs> Yavaş yavaş bırak. Lütfen yapmayın. Ayşegül. Ayşegül geliyorum ben. Ayşegül tamam, çok gelme ha, öyle tamam. Yavaş.
Ya burası çok sıcak ya.
Yavaş.
Baba.
Efendim babacığım.
Fakir ya. Bak.
He?
Ne buldum?
Ne buldun?
Bakar mısın?
Ne buldun bakayım? Ay ay ay.
Ayşegül koleksiyonu babama göster.
Aa. Aa çok güzel.
Ayşegül.
Tamam.
Koleksiyonunuzu, koleksiyonunuzu babama göster. Okey.
Yavaş yavaş dikkatli. Yavaş.
Oh!
Boğacağım beni, boğacaksın. <laughs> Boğacağım. Hadi gel.
Hadi nefes tutun hadi.
Bak. Hadi. Bu nefes tutma yarışması yapalım hadi. Hadi geç karşıma. Yanıma gel.
Baba. Gel.
Oo ya kız.
Ay ya, tükürme ya.
Bak o koleksiyonumuzu.
Aa Ayşegül'ün.
Baba bak hepsini topladık Miraç'la.
Ayşegül'ün şeylerine bak.
Bana da gidiyor. Değil mi?
Aa.
Ayşegül bak.
Baba en çok ben topladım ama.
Tamam al bakalım. Yavaş, sakın ağzını suya sokarsın düşersin bak.
Bak bak.
Dikkat et.
Abla hadi nefes tutma yarışı.
Bir şey söyleyeceğim. Ayaklarını şeyi vurma çok lütfen. Ha şimdi kıyıya doğru hadi benim babacığım. Çok derinlerde şey yapma, dikkat et.
Baba başka ne yapacağız değil mi?
Oy tutu tutu.
Hadi nefes. Abi tutamıyorsun hadi.
Hadi. Üç, iki, bir.
Ne? Ya abla. Ayağımdan tutuyorsun. Ay ayağımdan tutma.
Saçın hale bak ya.
<laughs> Hani balıklar? Hani balıklar?
Hani yaşayacaksın? Hani? Ayağımda gelip para istiyorsun.